Hiçbir partiyi ve o partiye oy veren yurttaşlarımızı yok sayamayız. Yok saymamalıyız. Eğer siz bir partiyi ve o partiye oy veren yurttaşların tamamını yok sayarsanız demokrasiye olan inancı sarsmış olursunuz. Halkın her kesimi elbette ki gidecektir, oyunu kullanacaktır, istediği partiye oy verecektir. Ama sonuçta demokrasinin gereği olarak tecelli olan sonuç hepimizin kabulü olması gerekir. Bu halka duyduğumuz güvenin de bir sonucudur. Eğer tasada ve kıvançta beraber olacaksak, bu ülkeyi hep birlikte yöneteceksek, ülkenin çıkarlarını hep birlikte savunacaksak, hiç kimseyi ötekileştirmemiz gerekiyor. Ne etnik kimliği dolayısıyla, ne inancı dolayısıyla, ne de yaşam tarzı dolayısıyla birilerini, bir partiyi, bir toplumu, bir kitleyi yok saymak en büyük tehlikedir demokrasimiz açısından. Eğer biz toplumun her kesimini kucaklar ve sıcak mesajlar verirsek, ülkede barışın ve huzurun tesisi açısından da çok önemli adımları atmış oluruz. Değerli yol arkadaşlarım, seçim sonrasında yüzde kırklık ve altmışlık bir denge oluştu. Toplumun ortaya koyduğu bir denge. Bütün siyasal partilerin bu dengeyi göz ardı etmemesi gerekiyor.
Bana bak güdük, bırak bu Kel Mahmut numaralarını. Çıkarsam ananı...
Herifteki keyfe bak, utanmaz.
Utanmaz sensin. Ulan güdük kaşındın.
Ve asıl görev, hükümet kurma görevi yüzde altmışlık bloka düşüyor.
Ne yapıyorsunuz koca
Eğer toplumun beklentilerine uygun,
Görüşümüz hazırdır komutanım.
onları yok saymayan bir iradeyi ortaya koymak istiyorsak, altmışlık grubun ya da kitlenin beklentilerine uygun bir hükümet kurmak durumundayız.
Görsün orada.
Bana bak güdük, bırak bu Kel Mahmut numaralarını. Çıkarsam ananı...
Herifteki keyfe bak, utanmaz.
Utanmaz sensin. Ulan güdük kaşındın.
Daha önce de söyledim. Ön yargılarımızla değil, aklımızla ve mantığımızla siyasete bakmak zorundayız. Duygulardan arınmak zorundayız. Seçim atmosferinden çıkmak zorundayız. Bir sonraki seçimi değil, Türkiye'yi düşünmek zorundayız.
Bana bak güdük, bırak bu Kel Mahmut numaralarını. Çıkarsam ananı...
Herifteki keyfe bak, utanmaz.
Utanmaz sensin. Ulan güdük kaşındın.
Bir sonraki seçime göre bugünden çalışırsak demokrasiye yazık etmiş oluruz. Kısır tartışmaların içinden siyaseti çekip çıkarmamız gerekiyor.